Herkese selamlar. Yeni bir Beyblade kapışma videosuyla karşınızdayım. Bugün Dead Phoenix'in rakipleri, Shu'nun beşinci sezona kadar animede kullandığı bütün Sprigganlar olacak. Astral Spriggan ve Burst Spriggan olmayacak. Onların kutu açılımlarını yapmayı planlıyorum önce. Ve ayrıca Shu'nun o Beyblade'lerle pek bir hikayesi veya savaşı yok. Bana göre Shu'nun hikayedeki olayı beşinci sezonda bitiyor. Lord Spriggan'ı ise hiçbir zaman animede göremedik ve dördüncü sezondan Beyblade yok elimde. Hazırsanız kapışmalarla ilgili detayları değinelim ve başlayalım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizin yorumlarına çok kıymet veriyorum. Örneğin burada izleyicilerimizden biri videonun süresi hakkında bir yorumda bulunmuş ve bu yoruma da kulak asarak bu videoyu uzun soluklu yapacağım. Şimdi kapışma detaylarından bahsedeyim ve başlayalım. Storm Spriggan, Legend Spriggan, Spriggan Requiem, Cho-Z Spriggan ve World Spriggan. Toplamda beş kapışma olacak ve her bir kapışmada beş olan taraf kazanacak. Böylece umarım uzun soluklu bir video olur. Şimdi ilk kapışmamız olan Dead Phoenix ve Storm Spriggan'ın kapışmasına geçelim. Dead Phoenix Storm Spriggan'a karşı. Ve kapışmayı Dead Phoenix kazandı. Storm Spriggan bir puan bile alamadı. Benim için üzücü bir maç oldu açıkçası. İkinci kapışmamız Dead Phoenix Legend Spriggan'a karşı. Shu'nun maske takıp Red Eye olduğu zamanki ortağı. Bakalım nasıl bir performans gösterecek.
Legend Spriggan'ın kaderi de Storm'unkinden farkı olmadı. Dead Phoenix ezici bir üstünlükle kazandı. Ve en merak ettiğim kapışmalardan biri, çünkü bu iki Beyblade de yıkım Beyblade'leri. İkisi de animede birçok Beyblade yok etti ve ikisinin sahibi de kendi sezonlarında kötü karakterlerdi. Hazırsanız kapışmaya geçelim. Dead Phoenix aman vermeden devam ediyor. Spriggan Requiem'i de yok etti. Şimdi sırada Cho-Z Spriggan var. Ve animede Dead Phoenix'in yok ettiği Beyblade Cho-Z Spriggan. Bakalım Cho-Z Spriggan intikamını burada şimdi alabilecek mi?
Ve Dead Phoenix, Chosen Spriggan'ı da alt etmeyi başarıyor. Şu ana kadar Dead Phoenix'ten puan bile alabilen çıkamadı. Bakalım World Spriggan bunu başarabilecek mi? Dead Phoenix'ler iki sezon sonrasına ait bir Beyblade World Spriggan. Ayrıca World Spriggan'la Shu belli bir dönem dünya birincisi olmuştur. Bunu L'ni yenerek başarmıştır. Bakalım Dead Phoenix karşısında ne yapacak?
Evet, World Spriggan Dead Phoenix'ten puan almayı başardı. Ama yine de sonuç değişmedi. Yine Dead Phoenix kazandı. Yani hadi diğer Spriggan'ları yenmesini anlayabilirim. Ama World Spriggan'da yenmeyi başarması beni şaşırttı açıkçası. Dead Phoenix Spriggan'lara karşı videomuzun sonuna gelmiş olduk. Dead Phoenix hepsini yendi. Muhtemelen bir dahaki kutu açılımı Gaius Fafnir olacak. Ondan sonra da Shozi Achilles yapabiliriz. Ve daha sonra kanalımdaki ilk Beyblade X kutu açılımını yapacağım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.